Kur'an'a göre Allah ve Resulüne itaat neyi ifade etmektedir?
Bunun temel ayeti cellesi Nisa elli dokuzdur. Yani o bütün şeyler orada topluyor. Onu da okuyalım sonra. Ya eyyühellezine amenu atiullahi ve atiur rasul ve ulul emri minkum fe in tenaza'tum fi şeyin feradduhu ilallahi ve rasulih. Ayet-i celle bu. İlâ ahir ayet. Biraz devamında var az. Şimdi burada bu ayeti celilede iki otorite var. Birisi Allah ve Resulü, birisi de ulul emir. Dikkat edin, iki otorite var. Allah ve Resulü, öteki de ulul emir. Allah ve Resulü bir otoritedir. Şimdi burada herkes şunu söylüyor. Ya efendim Allah'ın otoritesini biz Kur'an'a dayandırıyoruz. Resul'ün otoritesi de sünnet. Eğer böyle dediğiniz zaman Kur'an'la bağımızı kopartırsınız. Çünkü biz Kur'an'ı Resul'den aldık. Unutmayın. Bu çok önemli. Bu sapma noktası. Onun için e, zannediyorum bir başka ayette de Cenab-ı Hak men ata'ar Rasul fakat ata Allah der açıkça. Kim Resul'e itaat ederse Allah'a itaat etmiş olur. Onun için Allah ve Resulü tek otoritedir. Ayrı ayrı otoriteler değillerdir. Onun için Müslüman yalnız Allah'a itaat edecek demektir bu. İkinci bir husus, bir otorite daha var, ulul emir. Ulul emir yöneticiler, idareciler, siyasiler değildir. Alanında yetkin olan insanlardır, uzmanlardır. Çok önemlidir bu. Çünkü bizde genelde ümeradır, ülemadır falan diye söylenir. Doğru değil. Her şeyden önce siyasilerin bunun içine girme imkanı yok çünkü çoğuldur. Ulema da diyemezsiniz. Çünkü ulema da her alanda, ayrı ayrı alanlarda uzman olur. Onun için nedir bizim dediğimiz yetkin olmak? Uzman. Mesela bir şoför de uzmandır. İyi bir şoför, iyi araba kullanıyorsa işi eline şoför tutacakken onu tutacaksın. E, işi eline vermek o. Onun için bu ulul emrin altına varadul emanati ila ehlihayı yazmak lazım. İşleri ehline verin. Onun için burada bir önemli daha şey var. Önemli bir nokta var. Minküm ifadesi sizden diyor Cenab-ı Hak. Sizden demek insanlardan geliyor. Yani yalnız Allah'a itaat var. İnsanlardan da alanında yetkin olan insanlara itaat var. Bu kadar. Efendim biz siyasilere itaat ediyoruz. O siyaset insanın işi. O başka bir şey. Dini bir itaat değil. Biz şimdi burada dini itaatı tartışıyoruz. Mesela Ulul Emre'de bir örnek vermek isterim. Hastasınız, Ramazan geldi, gidiyorsunuz doktora. Doktor diyor ki size oruç tutmayacaksınız.
Eğer o doktorun uzmanlığına güveniyorsanız oruç tutamazsınız, günah işlemiş olursunuz. Ama Cenab-ı Hak orada bir açık kapı da bırakıyor. Fe in tenaza'tum fi şeyin. Bunlar şüphelenirsen iki tane daha uzmana gideceksin. Eğer onlar da sana oruç tutamıyorsun derse oruç tutamazsın canım. Yani dinen günah işlemiş olursun. Neden? Çünkü bedenin ona tahammül etmiyor. Bedenini tahrip etme hakkın yok.